E, hayırlı olsun. E, barış devamlı her şey üstündedir. Devletin daha çok adım atması gerekir. Çok adımlar vardır. Mesela bu kayyumların düzelmesi, anneme söyleyeyim, birçok konu vardır yani. Ortamların, bu kardeşliğin pekişmesi için çok önemli konular vardır. Yani kardeşlik bitmez. Kardeşlik sınırlarını iyice kuvvetlendirmemiz lazım.
Ya ben e, açıkçası devletin bu süreçle ilgili şeyini çok samimi bulmuyorum gerçekten. E, Kürt halkı yıllardır çekmişliği var yani. Bunu e, bir silah bırakma, e, hiç herhangi bir şey talep edilmeden karşılıksız silah bırakma şeklinde yorumlamalarını da halk arasında tepkiye yol açmıştır. Yani rahatsız edici bir durum var. E, kendim bu süreci çok samimi bulmuyorum. E, devletin bir kere bile tek bayrak, tek millet bu söylemlerinden vazgeçmeli. Öncelikle siyasi tutuklular var. Bunların için önce bir adım atmalı. E, dil konusu, herkes istediği zaman istediği yerde veya Kürtçe bir şey, Kürtçe bir şey anayasa şeyi altına alınmalı. Yani biz bunları olmasa bu barış sürecinin ilerleyebileceğini de düşünmüyoruz.
Ha, ekonomi şartları şu anda yani şu şekilde bizim e, buradaki esnaflar için biraz sıkıntılı. Alım gücü yok. Alım gücü sıkıntısı var. Yani köylü biraz zor durumda. Köylü zor durumda olduğu için e, alım gücü yapamıyor. Yani gelip de bir ticaret yapıyor, ayakkabı alamıyor. Bir e, manav olsun, kuru gıda olsun, şey olsun istediğini alamıyor. Biraz sıkıntı oluyor yani ister istemez bu piyasada etki yapıyor. Çok güzel bir şey. Herkesin istediği bir şey. Yani şu an gerçekten milletin yüzü gülmeye başladı. Ee, inşallah sona kadar güzel gider. Herkesin istediği bir şeydir. Bizim de canı gönülden desteklediğimiz bir şeydir. Kiminle sohbet ediyorsun hoşuna gidiyor. Güzel karşılıyor. İnşallah nasip olur da Allah'ın izniyle sona kadar güzel bir şekilde gider de adımlar atılması gereken zaten e, Kürt toplumu atıldı. Yani gereken üstüne düşen vazifeyi görevi yaptı. Ama şimdi devletin de atacağı büyük adımlar olması lazım. İkna edici mesela tatmin edici şeyler yapılması lazım ki e, insanlar da inansın ki peşinden gitsin ki devamı gelsin. Birinci, ikinci aşama güzel gitti. İnşallah sonucu da güzel olur.
Adım e, Abdullah Öcalan ve Bahçeli'nin adımları üçünü bir arada alalım. E, bu adım gereken, Orta Doğu'da gereken bir adımdı. Çünkü bu adım atılmasaydı E, İran, Irak, Suriye e, bu politikalar Türkiye'ye de yansılırdı. Bu yüzden bence dünyanın en güzel adımıdır. E, kim ne derse desin bu adım bu hakların kardeşliği birleştirme konusunda harika bir adımdı. E, süreci algılamayan, süreci bilmeyen bir tarafın kahramanlığıyla değil, her iki tarafın da kazanımıdır. Çünkü Kürtler yüzyıllardır bu coğrafyada ezilen bir halktır. Ee, Kürtleri anlayan bilen e, bir toplumun da olması kolay değildir ama günü geldiğinde Kürtlerin ne kadar vefalı bir halk olduğunu, hiç kimseye ihanet edemeyeceğini, uzatan eli tutacağını bütün dünya bunu görmüştür. Bunun örneği zaten Suriye'deki baştaki kadınların direnişinden belli oldu. Bu yüzden devletin yapacağı en büyük adımlardan bir tanesi ilk önce Kürtlerin onlara vereceği güvencin kaynağı ne olur biliyor musun? Ben kendim de yıllarca cezaevinde kalmış. İlk önce siyasi tutsakların bırakılması, başta hasta tutsaklar, başta yirmi yıl, yirmi beş yıl olan aşama aşama eğer devlet bunları bırakırsa bence halkın da bu toplumun da partinin de devlette olan güvenliği gittikçe artar. Benim tek ve noktam hasta tutsakların ve zindandaki yoldaşların derhal bırakılması ve bu mücadelenin de bu şekil sona erilmesinde ben kanadım bu şekil geliyor.
Ee, barış, barış, barış. Hasta tutsaklara özgürlük istiyoruz.
Biz barışın olmasını yıllardır istiyoruz Kürt halkı olarak. Ee, birkaç kere aynı şeyler tekrarlandı. Yani bu bir oyundu. Ee, aynı oyunun olmasını istemiyoruz. Kesinlikle barışın olmasını istiyoruz. Ee, devlet bu süreçte yani bir adım atmış. Bu adımın da gerçekçi, gerçekçi olmasını istiyoruz.